Hiç düşündün mü? üç bin yıl önce bir insan sana nasıl bakardı? Yapay zeka geçmişin yüzlerini canlandırdı ve şimdi onlarla yüz yüzesin. Yapay zeka ile üç bin yıl önceye Antik Mısır'a gittik. Bu gördüğün yüz bir Mısırlı rahip olabilir. Kesin bir fotoğrafı yoktu. Ama yüz yapısı kalıntılar ve tarihi bilgilerden yola çıkılarak oluşturuldu. Sanki birazdan sana hiyeroglif okuyacak gibi. Bu yüz yaklaşık iki bin yıl öncesine ait, Antik Roma'da. Bir lejyoner olabilir. Yüzünde hem disiplin hem yorgunluk var. Yapay zeka, kazılardan çıkan kafatası ölçülerini kullanarak bu yüzü inşa etti. Roma sokaklarında yürürken biriyle göz göze gelmiş gibi. Bu yüz on beşinci yüzyıl Aztek uygarlığından bir savaşçıya ait olabilir. Keskin gözleri ve belirgin kemikleriyle tarihi kayıtlara sadık kalınarak üretildi. Onlar hiç fotoğraf bırakmadı ama yüzleri yeniden karşımızda. Bu ise Çin'in Han Hanedanlığı döneminden bir yüz. Bilim insanları yüz kas yapısını, kafatası kalıntılarını ve geleneksel özellikleri birleştirdi ve sonuç işte bu. Sanki sarayda bir bilge ile karşı karşıyasın. Bu yüzler tarihin derinliklerinden gelen yankılar gibi. Yapay zeka sayesinde artık geçmişle yüz yüze gelebiliyoruz. Beğendiysen kanala abone ol, birlikte daha fazlasını keşfedelim.